Sıla ve Gökyüzü Patikası. Masmavi tepelerin ve çiçekli bahçelerin bulunduğu bir kasabada yaşayan meraklı bir kız vardı. Adı Sıla'ydı. Sıla'nın en sevdiği şey bulutlara bakmak ve onların şekillerini tahmin etmekti. Kimi zaman bulutlar bir tavşana benzer, kimi zaman da uçan bir balinaya. Ama Sıla'nın içinde sakladığı küçük bir çekincesi vardı. Yeni arkadaş edinmekten biraz korkardı. Yanlış bir şey söylerim diye düşünür, düşüncelerini paylaşmakta zorlanırdı. Bir sabah annesi kahvaltı hazırlarken pencereden dışarı baktı ve "Sıla, bugün hava ne kadar güzel, belki bahçeye çıkar biraz oynarsın," dedi. Sıla hafifçe başını salladı ve çiçeklerin arasına oturmaya gitti. Tam o sırada gökyüzünde alışılmadık bir şey gördü. Bulutların arasında ip gibi incecik parlayan bir çizgi beliriyordu. Sanki gökyüzüne uzanan bir patika. Sıla şaşkınlıkla gözlerini ovuşturdu ama patika hala oradaydı ve aniden minik mor bir kuş yere doğru süzülüp onun önüne kondu. Tüyleri lavanta renginde, gözleri boncuk gibi parlıyordu. "Merhaba Sıla, ben Pefu, gökyüzü patikasının rehberiyim," dedi kuş cıvıldayan bir sesle. Sıla ürkekçe etrafına baktı. "Benim adımı nereden biliyorsun?" Pefu kanatlarını nazikçe salladı. Çünkü gökyüzü cesaretini arayan çocukların kalplerini duyar. Sıla gülümsedi ama biraz da çekindi. "Peki bu patika nereye gidiyor?" "Bulut dostları diyarına, ama yalnızca kalbi merak edenler ve yeni arkadaşlara kapı aralayanlar çıkabilir," dedi Pefu. Sıla kuşa güvenerek adım attı. Patika sanki pamuktan yapılmıştı ama battıkça yükseliyordu. Her adımda aşağıdaki evler küçülüyor, gökyüzü genişliyordu. Biraz yürüdükten sonra gökyüzünde yüzen büyük, yumuşak bulut adasına ulaştılar. Her taraf ışık tozlarıyla süslüydü. Bulutların üzerinde minik evler ve rengarenk hayvanlar vardı. Sıla hayranlıkla etrafına baktı. Orada bembeyaz tüylü kulakları olan küçük bir bulut tavşan gördü. Tavşanın gözlerinde hafif bir hüzün vardı. Sıla yanına yaklaştı.